Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve eğlenmeyi sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet TV ekranlarında Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Diyanet TV stüdyolarında birbirinden kıymetli yarışmacılarımız var. Hepsine hoş geldiniz diyorum ve ekranları başında bizimle birlikte yarışacak olan siz değerli arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Bugün Dinle Konuyu Bil Soru'da yarışma heyecanımıza sizler de ortak olacaksınız. Yarışmaya başlamadan önce yarışmamız hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hem stüdyomuzdaki arkadaşlarımız için hem de bugün bizi ilk defa izleyen sevgili seyircilerimiz için. 5 sorudan oluşan yarışmamızın ilk 3 sorusu günün konusu içerisinden olacak. Günün konusu az sonra bir arkadaşımız tarafından ekranlara yansıtılan VTR'de anlatılacak. İlk 3 sorunun cevabı VTR'nin içinde gizli olduğu için biz de arkadaşımızı dikkatlice dinliyoruz. Sonraki iki soru, biri genel kültür, bir tanesi de bilmece olarak soracağız. Ve siz mavi masa ve sarı masa bizimle birlikte bugün yarışacaksınız. Bir kişi zili çalacak, bir kişi de yazacak. Kim cevabı ilk önce en hızlı şekilde yazar ve zili çalarsa cevap kazanmış olacak. O yüzden biraz hızlı olmanız gerekiyor. Şimdi yarışmamıza başlamadan önce isterseniz yarışmacılarımızı bir tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım.
Yaren Naz Altıkulaç, 9 yaşında, 3. sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. Meryem Can Polat, 8 yaşında, 3. sınıfa gidiyor. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyor. Zeynep Uyan, 9 yaşında, 3. sınıfa gidiyor. Büyüyünce veteriner olmak istiyor. Meryem Azra Aslan, 8 yaşında, 3. sınıfa gidiyor. Büyüyünce bilgisayar mühendisi olmak istiyor.
Meryem Azra, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum Meryem Azra'cığım. Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor zamanın? Okula gidiyorsun. Bunun dışında hafta sonları neler yapıyorsun? Bizimle biraz paylaşır mısın?
Olur. Hafta sonları kitap okuyorum. Kardeşimle oynuyorum. Boş zamanım olursa dışarıya çıkıp arkadaşlarımla azıcık oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorsun. Arkadaşlarından en çok hangisini seviyorsun? İsmi ne?
Hepsini...
Çok arkadaşın var o zaman.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Seni tanıdığıma da çok sevindim. Ve Zeynep'ciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilikler versin Zeynep'ciğim. Zeynep, kaç kardeşsiniz?
3.
3 kardeş. Sen küçük müsün?
Evet.
Evin küçüğüsün. Ablaların mı var, abilerin mi?
Ablam ve abim var.
İkisi de var. Onlara çok selamlar, sevgiler iletiyoruz. Zeynep'ciğim, bizimle bugün yarışacağın için çok mutluyuz. İyi ki geldin. Hemen bu tarafa geçiyorum. Meryem'cim, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Elhamdülillah. Meryem'cim, neler yapıyorsun? Okul dışında nelerden hoşlanıyorsun? Nelerle vakit geçiriyorsun? Merak ediyorum doğrusu.
Hafta sonları ödevimi yapıyorum. Sonra anneme yardım ediyorum. Vakit kalırsa dışarı çıkıyorum öyle.
Annene yardım ederken böyle ev işlerinde mi yardımcı oluyorsun? Mutfakta mı?
Hem ev işlerinde hem de annem yemek yaparken, yemek toplarken falan öyle.
Aferin sana, çok güzel maşallah. Annelerin duasını almak çok kıymetli. Tebrik ediyorum seni. Tekrar hoş geldin diyorum ve Yarencim, bugün beraber yarışacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, ben de çok iyiyim. Yarencim, heyecan var mı?
Çok var.
Var mı? Biraz rahatlamadık mı? Bak tanıştık, çok güzel. Ve şimdi hem eğleneceğiz hem yarışacağız. Hazırsanız. Yarencim, senin kardeşin var mı?
Var.
Küçük büyük?
Küçük.
İsmi ne?
Zekeriya.
Zekeriya'ya buradan selamlar, sevgiler. Yaren bugün bizimle yarışacak. Diyanet TV stüdyolarında birbirinden tatlı yarışmacılarımız var. Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımız başlıyor. Ancak öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi siz VTR'miz ekranlara geldiğinde dikkatlice dinleyeceksiniz. Günün konusunu arkadaşınız anlatacak. Arkadaşınız anlattığı konunun içerisinde bizim soracağımız soruların cevaplarını saklıyor. İlk önce cevabı yazan ve zili çalan söz hakkı kazanacak. Bu hatırlatmadan sonra günün konusu gelsin. Dinle Konuyu, Bil Soruyu başlıyor.
Gördüğümüz ve bildiğimiz ne varsa hepsinin yaratıcısı Allah'tır. Allah önce kainatı yaratmıştır. Gökleri, yıldızları, ayı, güneşi yaratan hepsine bir yörünge belirleyen Allah'tır. Sonra Allah dünyada yaşayacak en değerli varlık olan insanı yaratmıştır. İnsan çok özel yaratılmıştır. Diğer canlılardan farklıdır, akıl ve iradesi vardır. Duygu sahibidir, düşünebilir, konuşabilir. Allah'ın bu kainattaki en sevdiği ve en çok değer verdiği varlık insandır. Yerde ve gökte var olan bütün güzellikler insana emrine verilmiştir. Canlı, cansız bütün varlıklar insana emanet edilmiştir. Bitkiler ve hayvanlar onun hizmetine sunulmuştur. Yeter ki iyi bir hayat yaşasın ve daima iyilik yapsın.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizimle harika bilgiler paylaştı. Ne söyledi? Gördüğümüz ve bildiğimiz ne varsa hepsinin yaratıcısının Allah olduğunu söyledi. Allah önce kainatı yaratmıştır, sonra gökleri, yıldızları, ayı, güneşi hepsini de bir yörünge içerisinde yaratmıştır. Dünyada yaşayacak çok değerli bir varlık yaratmıştır ki o da insandır dedi. İnsan çok özel yaratılmıştır. Hatta şöyle, hepimizin parmak izi birbirinden farklı değil mi? Dünyada ne kadar insan olursa olsun herkesin parmak izi birbirinden farklı. Bu bizim çok özel yaratıldığımızı, diğerinden farklı yaratıldığımızı, kendimize has değişik özelliklerimizin de olabildiğini gösteriyor. Peki Allah kainatı insan için yarattığına göre en çok insanı seviyor demek ki, değil mi?
Evet.
Çok seviyor ve insanın hizmetine çeşitli varlıklar yaratmış, bitkiler ve hayvanlar yaratmış, insanın hizmetine sunmuş. Bir de canlı cansız bütün varlıkları kime emanet etmiş? Bize, İnsana emanet etmiş.
İnsana.
Bizim Allah'ın yarattığı diğer varlıklara nasıl davranmamız gerekiyor? Söylemek isteyen var mı? Meryem Azra'cığım.
Güzel, iyi.
Güzel, iyi, zarar vermeden, koruyarak,
Evet. Emanet gibi sak.
emanet gibi ne kadar güzel söyledi arkadaşımız. Sevgili izleyiciler, ekranları başında Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programını bizimle birlikte izleyen ve bizimle birlikte olan arkadaşlarımız. Şimdi Allah-u Teala'nın insanı çok özel yarattığından bahsettik. Sorumuz da yavaş yavaş gelecek. Arkadaşlarımızın da heyecanı birazcık dağıldı sanki. O zaman ilk sorumuz gelsin ve yarışmamıza başlayalım. Hazır mıyız?
Evet.
İki masamız da hazır mı?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Gördüğümüz ve bildiğimiz ne varsa hepsinin yaratıcısı Allah'tır. Peki Allah önce dünyanın da içerisinde bulunduğu neyi yaratmıştır? Kalemleri hazırlayın. Düşünün, dünyanın da içinde bulunduğu neyi yaratmıştır?
Evet, iki masamızda yazıyor cevabı. Mavi masa yazdı ve ilk kez zili o çaldı. Çevirelim. Meryem Azra cevabı alalım.
Kainatı.
Kainatı dedi ve mavi masaya kocaman bir alkış. İlk soru mavi masaya 10 puan getiriyor. Şimdi sarı masada bir şey yazmıştı. Ne yazmıştınız? Bakamadık cevabınıza.
Şey yazmıştık, gökyüzü.
Gökyüzünü, yıldızları aslında bütün kainatın içinde olan şeyler onlar, değil mi? Teşekkür ediyoruz. İlk soruda sarı masaya bir puan veremedik. İkinci soruya geçiyorum. Allah'ın bu kainatta en sevdiği ve en çok değer verdiği varlık hangisidir? Hızlıca yazıyor ve zili çalıyor.
Ay.
Evet, sarı masa hızlı davrandı, zili çaldı.
İnsan.
Çevirelim, çevirelim. Biraz daha büyük harflerle bir dahakileri olur mu?
Tamam.
İnsan yazmışsın. İnsan cevabı sarı masaya ikinci soruda 10 puan kazandırdı. Sizin cevabınız da insan. Evet. İnsan. Teşekkür ediyoruz. Doğru cevabı verdiniz ancak hızlı olana puan verebildik. Üçüncü soruya geçmek istiyorum. Hazır mıyız? Bitkiler ve hayvanlar insanın hizmetine sunulmuştur. Yeter ki iyi bir hayat yaşasın ve daima ne yapsın diye? Daima ne yapsın diye insanın hizmetine sunulmuştur. Bitkiler ve hayvanlar insanın hizmetine sunulmuş. İnsan bitkiler ve hayvanlar sayesinde iyi bir hayat yaşayacak. Evet, ilk ses sizden geldi, sonra sizden cevabı alalım. Ne?
Yardım.
Yardım cevabı maalesef puan kazandırmıyor. Bakalım Meryem Azra nedir?
İyilik. İyilik.
İyilik dediniz mavi masaya doğru cevabından ötürü 10 puan veriyoruz. Kaçıncı sorumuzda? Üçüncü sorumuz. Peki bu sorumuz neydi? Günün konusuna bağlı son sorumuzdu. Genel puan durumumuza bir bakalım mı?
Olur.
Merak ediyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım. Mavi masa ve sarı masa dinle konuyu bil soruda bizimle yarıştı. Çok da güzel yarıştılar. Oldukça heyecanlı ve enerjikler. Mavi masa hızlı davrandı. İki soruya doğru cevap vererek 20 puan aldı. Sarı masa ise 10 puanda yarışmaya devam ediyor. Tabii ki bitmiş değil. Her iki masamızı da alkışlıyoruz.
Günün konusuyla ilgili sizinle biraz sohbet edelim mi? Sevgili arkadaşlar, Allah önce kainatı yaratmıştır dedik. Sonra bu koskoca kainatı, gökleri, yıldızları, ayı, yörüngeleri kimin hizmetine sunmuştur dedik?
İnsan.
İnsanın hizmetine sunmuştur. O halde Allah en çok kimi seviyor?
İnsanı.
İnsanı. İnsana çok değer veriyor. İnsana çok büyük nimetler veriyor. Ve insan da en çok kimi sevmeli?
Allah'ı.
Allah sevmeli. Teşekkür ediyorum. Peki yerde ve gökte olan bütün güzellikler insanın emrine verilmiştir dedik ya. Yani ne bunlar? İnsanın emrine verilmiş güzelliklerden herkes bir tane söylese.
Hayvanlar ve bitkiler.
Olur. Zeynep?
Sebzeler, meyveler,
Sebzeler, meyveler çok güzel.
Yiyecekler.
Yiyecekler. Başka?
Yiyecekler, meyveler, su.
Su. Değil mi? Su hayattır deriz değil mi Yaren? Susuz yaşayabilir misin Yaren?
Hayır.
Ben de yaşayamam.
<laughs> Herkes yaşayamaz.
Gerçekten. Evet, kimse yaşayamaz. Susuz yaşayamayız. Allah Teala bütün bu nimetleri bizim için yaratmış, bizim hizmetimize sunmuş. Bunun karşılığında da ne istiyor bizden?
İyilik. İyilik.
İyilik yapmamızı, iyi yaşamamızı, yaşarken Allah'ı anmamızı, hatırlamamızı ve ona çok güzel ibadet etmemizi, kulluk etmemizi istiyor. Evet, teşekkür ediyorum size. Evet, ekranları başında bizimle birlikte yarışan değerli arkadaşlar, Dinle Konuyu, Bil Soruyu dördüncü soruyla devam ediyor. Hazır mıyız?
Evet.
Her iki masada hazır. O halde sorumuz gelecek. Atasözü, bilmece, bunları seviyor muyuz?
Evet.
Hadi o zaman atasözü hafızamızı şöyle bir açalım. Boşluk dolduracağız. İşleyen nokta nokta pas tutmaz. Boşluğa ne gelmeli? İşleyen ne pas tutmaz?
Ya.
Evet, sarı masa. Şöyle gösterelim cevabı. Nedir Meryemciğim?
Demir.
Demir. İşleyen demir pas tutmaz dedi sarı masa. Mavi masa da aynı cevabı verdi. Ancak sarı masa daha hızlıydı ve 10 puan dördüncü sorumuzda sarı masanın oldu. Arkadaşlar, işleyen demir pas tutmaz ne demek? Ne demek? Meryem söyle.
Yani öğretmenim mesela <clears throat> biz ödev yapmazsak falan konuları unuturuz ama ödevimizi yaparsak falan unutmayız. Mesela demirde böyle şey yaparsan temizlersen falan pas tutmaz.
Pas tutmaz. Yani ödevimizi yapmak, çalışmak manasında söylüyorsun.
Evet.
İşleyen demiri de hareket halinde olan manasında söylüyoruz.
Aynen.
Ve eğer kişi ödevini yapar, sorumluluklarını yerine getirirse zihni daha iyi çalışır, daha aktif çalışır.
Aynen.
Bildiklerini tekrar ettikçe hatırlamış olur ve unutmaz diyor. Başka bir şey söylemek isteyen var mı? İşleyen demir pas tutmaz. Arkadaşınıza katılıyorsunuz. <laughs> Tamam.
Beşinci soru geliyor. Pulları var, gelin değil. Suda bulunur, kayık değil. Avuçta kayar, sabun değil. Bilin bakalım bu nedir? Evet, hızlı yazan kazanıyor.
Balık.
Sarı masa böyle saniye farkıyla zili hızlıca çaldı. Sarı masa ne diyorsun cevap?
Balık. Balık.
Balık diyorsun. Siz ne dediniz?
Balık.
Mavi masa da balık dedi. İki masa doğru cevap verdi ama sarı masa saniye farkıyla zili önce çaldığı için 10 puan sarı masaya. Mavi masaya da çok güzel yarıştığı için kocaman bir alkış. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Peki hiç balık tuttunuz mu elinizde? Balığı olan oldu mu?
Ben tuttum.
Hem Meryem Azra balığa dokundun mu?
Benim var.
Evet.
Kayıyor mu gerçekten?
Evet, biraz kaygan.
Kayıyor, evet. Peki balık yemeyi seviyor musun?
Hayır.
Ben bayılıyorum.
Ama alışırsın inşallah.
Ben de.
Çünkü balık yemek sizler için çok sağlıklı. Kim seviyor balık?
Ben.
Seviyorsun Yaren. Evet. Kızartmasını falan böyle yapıyorsunuz, yiyorsun. Balık yemek çok sağlıklı değil mi? Peki balıklar nerede yaşar?
Suda.
Suda yaşar.
Denizde, gölde.
Yunus balığı gördünüz mü hiç?
Ben görmedim. Ben görmedim.
Hiç gördünüz mü?
Görmedim.
Peki balıktan gidiyorum. Yunus Aleyhisselam'ı hiç duydunuz mu?
Evet.
Evet.
Yunus Aleyhisselam, Yunus
Evet.
Ben duydum.
Peygamber.
Evet.
Evet.
Yunus Peygamberle balık arasında bir bağlantı var mı?
Duyduk.
Meryem Azra?
Yunus peygamber galiba balığın ağzına falan. Yunus balığı onu yuttuğu için öyle bir bağlantı olabilir.
Peygamberin adı Yunus ama balığın adı Yunus değil.
Balina.
Yunus Peygamber balığın karnına girmiş ve ondan sonra oradan çıkmış, sonra halkına geri dönmüş, halkı Müslüman olmuş, iman etmiş ve Yunus Peygamber'in anlattığı iyi, güzel, adaletli insan olmak, güzel bir dünyada mutluluk, barış, esenlik içerisinde yaşamakla ilgili bütün dini öğretileri kabul etmişler. Peki sevgili çocuklar, sizinle bugün birlikte yarışmak çok güzeldi. Meryem Azra'cığım, senden başlıyorum. Seni daha yakından tanımak istiyorum. Bana neler yaparsın? Özel yeteneklerin var mı? Hafta sonu severek yaptığın şeyler var mı? Paylaşır mısın? Kendini böyle bana tanıt desem neler söylersin?
Ben mi? Öğretmenim, genellikle böyle hafta sonları ödevlerimi yaparım. Fazladan test çözerim, kitabımı okurum, kardeşimle oynarım, voleybol oynamayı severim.
Oo, voleybol.
Voleybol takım oyunu değil mi? Kaç kişi oynuyorsunuz?
Hı hı. 6 kişilik oluyor normalde ama biz arada sırada böyle 4 kişilik falan.
4 kişi. Kaç arkadaş toplanırsanız?
12 falan. <laughs>
Aa, çok iyi. Öyle kalabalık arkadaş grubun var.
Evet.
Oturduğunuz yerde mi hep?
Evet.
Evinizin bahçesinde mi oynuyorsun?
Evet, bizim sitemizde voleybol sahası var, orada oynuyoruz.
Aa, çok güzel. Onlar da seviyorlar voleybolu o zaman.
Evet.
Nasıl başarılı hissediyor musun kendini voleybolda?
<laughs> Evet.
İyi mi? Geliştirmeyi düşünüyor musun bu spor alanında kendini?
Olur. Ay, yani geliştirmeyi düşünüyorum.
Evet, iyi olur, güzel olur. Zeynepciğim, sen neler yapıyorsun? Okuldan çıktıktan sonra istersen bir gününü paylaş bizimle. İstersen hafta sonu işte bir pazar sabahı uyandın. Ne yapıyorsun?
Hafta sonları ödevimi yapıyorum. Keman çalışıyorum.
Ne çalışıyorsun?
Keman.
Keman. Öyle mi? Ne güzel. Müzik seviyorsun sen. Kendin mi çalışıyorsun?
Hem kurs görüyorum.
Kursa gidiyorsun.
Ablam da çalıyor keman. Onunla çalışıyoruz bazen.
Beraber, ablanla birlikte.
Evet.
Çok güzel. Zor mu?
Benim için kolay.
Senin için kolay, seviyorsun. Ne kadar zamandır keman eğitimi alıyorsun? Birkaç ay falan.
Geçen, evet. Birkaç ay
Birkaç ay oldu. Biraz ilerledin o zaman.
evet.
Belki bir gün dinleriz seni. İnşallah. Evet, Meryemcim, hadi sen de kendinden bahset.
Öğretmenim ben de hafta sonları uyanıyorum, kahvaltımı yapıyorum, ödevimi yapıyorum. Ben de keman kursuna gidiyorum Zeynep'le aynı.
Beraber misiniz?
Evet.
Aa, siz keman kursundan arkadaşsınız hem de. Ne güzel.
Kemana gidiyorum. Sonra evde benim orgum var. Kemanda öğrendiğim şeyleri orgda çalıyorum kendim.
Notaları o zaman kendin bayağı öğrendin.
Aynen.
Aferin sana, çok güzel.
Öyle.
Yeteneğini geliştirmeni diliyorum. Bunun dışında hayvanlarla aran nasıl?
İyi. Bizim binada bir tane kedi var. Adı Pamuk. Ben bir tane kedi. Bazenleyin benimle beraber asansöre biniyor. Kapıdan ona süt ya da mama falan veriyoruz.
Ha, besliyorsun kediyi.
Evet.
Hayvanlara merhamet etmek çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, Peygamber Efendimiz de hayvanlara merhamet edilmesini istemiş. Bunun çok büyük sevap olduğunu söylemiş.
Çok güzel bir duygu.
Onların da acıkabileceğini, susayabileceğini, çeşitli ihtiyaçları olabileceğini bizim düşünmemiz gerekiyor. Nasıl insanlara, insan yavrusu küçük bebeklere, muhtaçlara nasıl güzel davranıyorsak hayvanlara da aynı şekilde güzel davranmalıyız. Bir de Peygamber Efendimiz hayvanları seven çocukları da çok sever. Onlara da merhamet edermiş. Hatta bir çocuğun kuşu ölmüş. Ve kuşu öldüğü için Peygamber Efendimiz ona taziye ziyaretine gitmiş. Yani kuşun öldü, nasılsın, halini hatırını bir sorayım, üzüntün geçti mi diye onu ziyaret etmiş. Yarencim, sen sanki böyle hayvanları çok seviyormuş gibi görünüyorsun.
Ben hayvanlara bayılıyorum. En sevdiğim hayvan da kedi.
Kedi, var mı kedi?
Var.
Evinizde var mı?
Var, evimde var.
Ha, besliyorsunuz, öyle mi?
Diyorum.
Çok güzel. İsmi ne?
Boncuk.
Boncuk. Boncuk nasıl, uslu bir kedi mi?
Yok, yaramaz, bayağı yaramaz.
Biraz yaramaz mı? Eğlenceli oluyordur.
Ama evet, 2 aylıkken.
Küçüklüğünden beri mi sizinle beraber? Geldi.
Şu an 1,5 yaşında.
Oo, büyümüş, kocaman olmuş. Peki besliyor musun, bakımını yapıyor musun?
Bak, her gün yapıyorum yani. Her gün akşam sabah mamasını koyuyorum, değiştiriyorum.
Sen koyuyorsun, sen değiştiriyorsun. Aferin. İşte hayvan sevgisi böyle bir şey. Karşıdan sevmek değil de onun bakımını üstlenmek hem de sizi geliştirir. Çok güzel, çok sevindim. Sizleri yakından tanıdığım için çok mutlu oldum değerli arkadaşlar. Diyanet TV Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programımızda bugün bizlerle yarışan değerli yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Sizleri tanımak çok güzeldi ve bizden size küçük birer hediye takdim etmek istiyorum kabul ederseniz. Evet, şöyle başlayalım. Meryem Azra'cığım, Zeynep'ciğim, Yaren'cim ve Meryem'cim iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik. Stüdyomuzda bizlerle birlikte yarışmacılarımız vardı. Bir sonraki programımızda yeni bölüm, yeni yarışmacılarla sizlerle birlikte olacağız. O zamana dek görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hep birlikte el sallıyoruz arkadaşlarımıza.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.